Evet arkadaşlar, kazanım 72 sorularıyla devam ediyoruz. Grafiği verilen f fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı kaçtır demiş ilk soru için. X eksenini kestiğimiz noktalara bakacak olursak eksi 6, eksi 1 ve 3 noktasında kesmiş. Bu nedenle toplamları da eksi 6, eksi 1 artı 3'ten eksi 7 artı 3'ten eksi 4 olacaktır. Yani cevap B seçeneği olur. Burada absisler toplamı dediği için direkt x'leri alıp geçtik. Zaten ordinatları da 0 olacak bu noktaların. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Grafiği verilen g fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların koordinatları toplamı y eksenini kestiği noktaların koordinatları toplamının kaç katıdır? Yani biz x bölü y'yi arıyoruz aslında. Şimdi x eksenini kestiği noktalara bakacak olursak şu iki noktada kesmiş. Bunlar eksi 3'e 0 ve 5'e 0 noktası. Koordinatlar toplamı da eksi 3 artı 5 artı sıfırları yazmıyorum artık. Olacak. Diğer taraftan y eksenini kestiği noktaya bakacak olursak şurada kesmişiz. Bu da 0'a 2 noktası. 0'a 2 noktası olduğundan toplamları da burada 2 olur. Yani 2 bölü 2'den de birbirine eşit olduğu için 1 katı diyebiliriz. Yani cevap B seçeneği olacak ikinci sorumuz için. Evet, üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Bu kazanımın son sorusu. Grafiği verilen h doğrusal fonksiyonunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Şimdi doğrusal bir fonksiyon vermiş. Y eksenini kestiği nokta için x eşittir 0 için aldığı değeri bilmemiz lazım. Bunun için de fonksiyonu yazmamız gerekecek sanırım. Oran orantıyla da hesaplayabiliyoruz ama önce bir fonksiyonu yazmaya çalışalım. Fonksiyon için önce eğim lazım bize. Dikey olarak şurada 3 birim, şurada da 3 birim olduğundan fx eşittir diyoruz. 3 bölü 3 çarpı x artı b diyelim. Eksi 2 yazdığımızda 0 olduğu için şurası gitti zaten. Eksi 2 artı b'nin de 0 olması lazım. Buradan da b eşittir 2 geldi. Yani fx eşittir x artı 2'ymiş. Burada 0 yazdığımızda f0 eşittir 0 artı 2'den 2 olur. Y eksenini kestiği noktanın ordinatı 2'ye eşittir. Peki oran orantıyla nasıl çözerdik bunu? Hemen ona bakalım. Şurayı temizliyorum. Eksi 2'de 0'dık. 1'e geldiğimizde 3 oldu. Yani buradaki 3 birimlik mesafede 3 arttık. Biz 0'a gelene kadar 2 birim ilerleyeceğiz. 2 birimde de ne kadar artar dedik. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 çarpı soru işareti eşittir 2 çarpı 3'ten soru işareti eşittir 2 olacak. Yani burada 2 de keser diyebilirdik. Bu şekilde de çözüm yapabiliriz. Doğrusal fonksiyon olduğu için. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.